Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç, sizi Beyoğlu İş Merkezi'ne götüreceğim birazdan. Burası nerede? Önce onu tarif edeyim. Şöyle yanında Yves Rocher var. Ee, bu taraf Taksim Meydanı. Bu taraf tünel tarafı, Şişhane tarafı. İstiklal Caddesi'ndeyiz şu anda. Burada Odakule adında bir gökdelen var. Şöyle yaklaşayım. Odakule. Böyle bir gökdelen burası. Gündüz daha iyi belli oluyor da şu anda saat akşam yedi olduğu için çok belli olmuyor. Altında Koton var bakın. Odakule ve Koton'u hatırlarsınız. Buradan Taksim Meydanı'ndan geliyorsunuz. Odakule'yi görünce karşısında Beyoğlu Anadolu Lisesi var şurada. Panter Kırtasiye var şurada. Sonra dönüyorsunuz. Burada Beyoğlu İş Merkezi. Yanında da Midpoint var şurada. Midpoint. Karşısında şurada ne varmış? Burger King var mesela. Böyle bir bina var burada. Bu da Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi'ymiş şurası. Şimdi içeri giriyorum. Burası akşam saat dokuza kadar açık oluyormuş arkadaşlar. Ona göre yani iş çıkışı gelebilirsiniz. Kaçta kapanıyor diye soruyorsunuz da böyle bir iş merkezi burası. Şurada erkek giyim ürünleri satılıyor. Daha klasik ürünler var. Şöyle hızlıca göstereyim. Yusuf Giyim nokta com nokta tr diye bir yer böyle. Erkek kıyafeti var mı diye soranlar için. Şöyle bir yer. Gömlek, takım elbise arıyorsanız mont falan da var. Burada girişte böyle bere satan yüz otuz T L'ye bir yer var. seksen T L'ye gözlükler var. Güneş gözlükleri. Sonra şurada iç çamaşırları var. Ne kadarmış bakayım. yüz elli T L diyor. Şöyle kapalı açan boneler var. yetmiş T L diyor. Renkli boxer'lar var. İndirim elli T L diyor. Şunlara da elli T L diyor şunlar. Burada böyle çantalar var. yüz elli T L. Çapraz crossbody denen. Sporcuların daha çok kullandığı. Şurada yetmiş T L'ye kemerler var. Ne diyor? Kart. Ne? Katlama mı? <laughs> Katlama. Şöyle erkek kemerleri var. Bu güzelmiş bu arada. Bayağı sert yalnız şey böyle. Ee, batar mı bilmiyorum beyninize. Bazı şeyler böyle geri dönüp batıyor ya kemerler. yetmiş T L'ydi. Burada çok korkunç bir müzik çalıyor. <laughs> Şuraya hızlı geçeceğim. Böyle dört yüz T L'ye şu anda benim üzerimdekine benzeyen müflon yakalı montlardan var, ekose desenli. Buraya yüz elli T L diyor. Erkek kıyafeti soranlar için gösteriyorum. Şöyle montlar var. Burada şeyler var. Ee, bisiklet yaka şu güzelmiş ya. Kral geri döndü diyor. King is back. <laughs> Şu monta bakayım. Bunda fiyat yazıyor. bin elli T L diyor. Böyle bir mont bin elli T L. Şuna da bakalım. dokuz yüz T L diyor. Güzelmiş, yumuşak.
Ay korkunç bir müzik çalıyor. Evet, şurada dört yüz T L'ye böyle ürünler var. Kapüşonlular falan. Akşam saati de herhalde herkes bangır bangır müzik açmış. Çok kötü YouTube için. Burada müziği kapatmak için başka müzik girmem falan gerekiyor. Çok kötü oluyor benim için. iki yüz T L nakit diyor böyle erkek için. Eşofman altları falan var. Şortlar var, Adidas'lar, Adidas'lar, üstler var. Buna iki yüz T L diyor. Buna yüz elli diyor galiba. Evet, şunlar yüz elli. Bunlara kaç diyor bakayım? üç yüz elli T L diyor. Şöyle eşofman altları var. Paçası güzelmiş yalnız. Katlamalı. Güzelmiş, böyle renkleri var. Videoda yemek yemedim lan diye bir şey çıktı. Pardon, kusura bakmayın. Şu güzelmiş yalnız. Bunun fiyatı yazmıyor. Şöyle etnik desenli, kilim desenli bir şey yapmışlar. İlk defa gördüm. Değişikmiş. Burası da böyle bir yer. Şurada pantolonlar var. Bunlar ne kadar oluyordu aşağı yukarı?
Bunlar beş yüz lira, nakitte dört yüz elli efendim.
Ee, bunlar beş yüz T L'ymiş. Nakit alırsanız dört yüz elli mi dediniz? dört yüz elli miydi? dört yüz elli oluyormuş. Nakit alırsanız. Böyle bir yer erkekler için. Çok fazla denim seçeneği vardı. Mesela şunda da bin yüz T L diyor. Güzel bence. Suni deri gibi yapmışlar. Dokusunu beğendim. Bence bu unisex. Kadın da giyebilir, erkek de giyebilir. Erkeklerin, erkek modellerin üzerine giyilmişti ama bin yüz T L'ye. Bu daha erkeksi bir model tabii. Skinny jean'in üzerine kombin yapmışlar. Oh, çok sıcak oldu. Bunlar da güzelmiş yalnız. Bunlar ne kadar?
dört yüz.
dört yüzmüş. Dokusu çok güzel. Şöyle dört yüz T L'ye eşofman altları, böyle renkleri var bakın. Siyahı var, füme, antrasit gibi var, hakisi var, açık grisi var, siyah var. Çeşit çeşit bakabilirsiniz. Burası da böyle bir yer bakın. Şey, balıkçılar var bakın. Şöyle erkekler için. Bunlar ceketlerin içine çok güzel oluyor. Yün ceketlerin içine tercih edebilirsiniz. Renkleri de bayağı var. Şu balıkçı yakalar ne kadar? Hı hı. üç yüz T L'ymiş şunlar arkadaşlar. üç yüz T L. Teşekkürler. Burada daha burada da varmış. üç yüz T L diyor bakın.
Bu trikodan onlar penyeden.
Hı hı. Onlar penyeymiş biraz önce baktıklarımız.
Şuradan ayrıntı yaparsın.
Bunlar triko. Bence penye olanlar daha rahat oluyor. Terletmiyor fazla. Bunlar biraz terletebiliyor. O yüzden penyeleri tercih edebilirsiniz. Ama bayağı rengi var bakın. Hakisi de güzelmiş. Erkeklere haki güzel gidiyor. Kumralları özellikle. Bence. Esmerlere de lacivert güzel oluyor. Esmerlere yine bordo gidiyor bence. Esmerlere siyah gidiyor. Bu daha açık kumral olanlara daha iyi gidiyor bence. kırk beyaz tonlara. Neyse devam edelim. Bu mesela dört yüz T L. Bu da tam şey değil mi? Murat Boz tarzı böyle. Şu reglan kol bana onu hatırlatıyor. <laughs> Her şeyi Murat Boz'la özdeşleştiriyor. Bu da dört yüz T L diyor. Aynısının başka rengi. Güzelmiş bunlar aslında tarz. Böyle bir tane var. dört yüz T L diyor. Haki yeşil. Güzelmiş. Böyle bir tonu var. Bej gibi. Taş rengi de diyebiliriz. dört yüz T L yine. Bunların dokuları güzel bakın böyle.
Beğendim. bin yüz T L yine böyle bir mont var erkekler için. Bayağı da kalınmış yalnız şu kısmı. Sonra böyle bir şey var, üç yüz T L içindeki, beş yüz T L dışındaki. Bu da ım, gömlek ceketler oluyor, onlara benziyor ama şu iç kısmı niye bu kadar açık renk yapmışlar onu beğenmedim. Güzel aslında. Onun bir de bu rengi var. Bu da beş yüz T L grisi. Şu da güzelmiş, dört yüz T L balıkçı yaka kazak. Bunu ben de giyerim mesela, tatlıymış yani. Sonra burada böyle montlar var. Buna da bakalım. Bu da bin yüz T L diyor. Şöyle bir marka. Arva diye. Arva'ya benzetmişler herhalde. <laughs> Bu da değişik bir sunidir. Kaç diyor? bin yedi yüz T L. bin yüz T L pardon. Suni deri yumuşak, bayağı güzelmiş şeyi, kalitesi. Bunda da bin yüz T L diyor. Bu biraz önce modelin üzerinde baktığımız galiba. Bayağı iyi yalnız bunlar. Yani şeylerde Zara'da Mara'da dört bin lirada aşağı bulunamıyor bir şey. Eyvah, müzik açıyorlar burada da bangır var. iki yüz T L'ye böyle bir Freshman yazıyor etiketinde, şöyle bir şey var. İnce böyle triko. Fena değilmiş ama böyle salaş tarzı sevenler için loose fit, geniş kesim. Şöyle bir balıkçı. Ee, şimdi balıkçı deyip duruyorum ona. Oduncu gömlek var. üç yüz T L. Geçen gün de Terkos Pasajı videomda yine <laughs> oduncu yerine balıkçı demiştim. üç yüz T L'ye böyle kapüşonlu, bakın bu farklı. Kapüşonu var. Şöyle göstereyim. Güzelmiş bunlar salaş. Bir de onun böyle bir rengi var. Yeşil, bakayım ona da kapüşon var mı? Evet, onda da varmış. Yeşil seven varsa. Ben pek sevmiyorum yeşil. Nedense. Çok nadiren seviyorum yani. Şöyle bir Lacoste var. Mont. İçine de Bottega Veneta şey giydirmişler. Tişörtü. Şöyle iki yüz elli T L'ye sweatshirtler var. Gençlerin seveceği tarzda baskılı. Arap turistlerin bayıldığı böyle Burberry marka adı yazan sweatshirtlerden var. U S Polo diyor bunda da mesela. Sonra burada kargo cepli, beli lastikli pantolonlardan var, gabardin. Erkekler için güzel bence. Eyvah, bangır bangır açıyorlar. Zara'nın şeyleri var. Pantolonları slim fit diyor mesela. otuz bire otuz bir diyor. otuz otuz diyor mesela. Ee, başka şöyle göstereyim. Kumaş pantolonlar falan da var. Bu ofis çalışanlar için falan daha kumaş gibi şöyle günlük ofise giyilebilecek şeyler de var. Bunlar da spor günlük giymek için güzel. Bunlar ne kadar acaba? beş yüz T L'ymiş. Güzel bence. Kargo cep şu anda moda zaten. Şöyle genel bir göstereyim. Sweatshirtler, kapüşonlular falan var. Marka North Face, Givenchy. Ee, başka Louis Vuitton'lar var şurada. Şöyle kabanlar var. Gri, öndeki gibi. Montlar falan Baştan var. Bu da tatlıymış yalnız. Bu da baharda falan iyi olur. İlkbahar, sonbahar. Hoş bence. Alta da böyle yırtıklı bir jean giydirmişler. Bunda böyle kombin yapmışlar. Bunda böyle fazla renkli olmuş bence. Neyse devam edelim. Burada da yine denimler var. Burası daha çok erkekler için e, bu kat bence. Alt katta daha çok kadınlara göre şeyler var. Ama erkekler çok şey soruyordu. Bakın bu tarzmış, böyle değişik bir şey. Bir arkadaşım vardı, sürekli şöyle bir şey giyiyordu. Artık üzerine ameliyatla alacağız falan diye geyik yapıyor. <laughs> Neyse, İzliyorsa selam olsun orada. İsminin baş harfi E. Burada böyle renkli e, Simpsons'lar falan filan şey olan, daha çok gençlerin seveceği tarzı sweatshirtler falan filan var bakın. Yaklaşalım biraz. Simpsons var. Bart Simpson. Grafiti yapanların seveceği türden. Rengarenk. Şu salaş hırka gibi olan ıı, spor hırka denen türde, yani şu mesela spor hırka ama asimetrik kesim falan. Assassin's Creed tarzı şeyler var. Oynayan varsa biliyordur. Şöyle pantolonlar var bakın. Beli lastikli, şalvar gibi geniş geniş. Böyle eskitmeli pantolonlar, yıkamalılar falan filan, yırtıklar. Çeşit çeşit ürün var. Bakarsınız arkadaşlar buraya. Burada da spor ayakkabılar var böyle. Burayı size daha önce çekmiştim geldiğimde ama fiyatları sormamıştık. Şunun bir fiyatını sorarız. Versace var. Bunları daha çok böyle turistler Almanya'dan, Amerika'dan, şeyden gelenler alıyor. Arabistan'dan falan gelenler alıyor. Daha çok Türklerin çok giydiğini görmüyorum açıkçası. Böyle biri var. Bunlar ne kadar aşağı yukarı? Nereden neye, kaçtan kaça kadar mesela? bin üç yüz T L'ymiş arkadaşlar. Burberry'ler şunun için. Bu da çok güzelmiş yalnız. Bu da Alexander McQueen'in modeline benziyor. Evet oymuş. Onun modeline benziyor diyecektim. Zaten oymuş. Şu da çok güzelmiş. Ben bu modeli çok beğeniyorum. Kadınlar için olan da var bunun. Erkekler için olan da var. Daha önce şu siyah beyaz olanları modaydı. Şimdi bu renklerini çıkartmışlar. Bunun dokusu böyle süet gibi, çok güzel yapmışlar. Yumuşacık. Şu da şey neydi? Golden Goose muydu? Ona benziyor. Evet o Golden Goose'muş. Bunların orijinalleri bayağı pahalı bu arada arkadaşlar. Yani bin üç yüz liradan kat kat daha fazla. Dolce Gabbana diyor.
Çok bangır bangır müzik açtı şu anda bütün şeyler. Burada herhalde sesi kapatmam gerekecek. O yüzden. Şöyle bir şeyler var. Rengarenk sevenler için. Rapçiler, hip hopçılar, grafiticiler için böyle Nike'lar var. Bu güzel bir şey. Şunu beğendim. Bunların kalitesi iyi, ağır böyle. Hafif olan, uyduruk olanlardan değil. Bazıları çok uyduruk oluyor gerçekten. Bu da şey, boksörlerin giydiği ayakkabılara benziyor. Bu güzelmiş mesela. Sade her şeyle olur. Şöyle göstereyim. Böyle Adidas'lar da var. Gazel modeli Adidas'ın. Şu da güzel. Bu da her şeyle gider. Mesela benim şu anda üstümde çok güzel. <laughs> Şu siyah beyaz da çok tercih edilen renklerden yine. Böyle modeller de var. Bu da Adidas'mış. Active Form ne yazıyor? Format Motion, For Motion yazıyormuş. Okuyamadım. <laughs> Bir de böylesi var. Şu da böyle tam böyle kampçı, üniversite araştırma görevlisi, seramik bölümü. <laughs> Şöyle bir Goodyear yazıyor bakın abi. Goodyear lastiğinin. Herhalde geri dönüştürülmüş ürünlerden. Lastiklerden, otomobil lastiklerinden geri dönüşüm yapıp e, spor ayakkabılarının tabanında kullanıyorlar ya, biliyor musunuz bilmiyorum. E, bir şeydir büyük ihtimalle. Bu da Adidas'ınmış. Adidas. Şu renkler var bakın. Şu güzelmiş, alacak olsam onu alırdım. Bir de böyle Samba modeli Adidas'ın. Onun da şu renkleri var gördüğünüz gibi. Burada kapatayım arkadaşlar. Birazdan açarım tekrar.